En son maçta kazanmamız gereken maçtı ama olmadı. Bizi sevindiren nokta her hafta gün geçtikçe takım daha iyi oynuyor. Daha çok pozisyona giriyor. Zaten istatistiklerde 4 maça baktığınız zaman koşu mesafesi olarak, top hakimiyeti olarak ve pozisyon olarak rakiplerimizden daha üstünüz. Tabii bunu sonuca yansıtamadık. Ama inşallah bundan sonra bunu sonuca da yansıtacağız. İyi yoldayız. Ben her zaman söylüyorum, sabır, çalışma ve sonunda mutlu son olacağına ben inanıyorum. Ön tarafı çok çabuk oyunculardan kurulu bir takım. En son yani 4 beraberlik bir mağlubiyetleri var. Kendi sahalarına kolay kolay teslim olmuyorlar, pes etmiyorlar. Zor, her maç zor ya. Bu ligde ben sezon başladığından beri aynı şeyi söylüyorum. Zor bir lig, farklı bir lig. Yani geçen sene de böyleydi, daha önceki sene de böyleydi. Dolayısıyla biz kendi oyunumuzu oynayacağız. Oynamaya çalışacağız. Antrenmanda çalıştığımız antrenmanlardaki oyunları sahaya yansıtacağız ki yani bunu en son maçta gördük. Daha da iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi bulunduğumuz saha bizim antrenman yapmak için çok ideal bir saha değil. Öbür sahaya biz 2 aydır girmiyoruz. Düzelsin diye o saha da düzelmedi. Maç sahası da istediğimiz seviye değil ki Keçiören maçında daha iyiydi. Daha iyiydi. Maalesef nemli hava, rutubetli hava sahayı bozmuş. Biz bir aydır stada maç yapmadık. Bir aydır. Dolayısıyla daha iyi bekliyorduk. Olmadı. Biz pas yapan takımız. Oyun oynayan takımız. Dolayısıyla bu sahalar iyi olursa daha farklı bir oyun çıkar.